Asel Sahra neredesin anneciğim ya? Sen bir saattir. Allah Allah arkadaşlar, Asel'den hiç ses çıkmıyor. Nerede acaba Asel? Aa, Asel yok burada. Hii, bunlar ne? Evimizi solucan basmış. Ay bir tane de burada var. İnanmıyorum arkadaşlar. Hii, ay bir tane de burada varmış. Asel Sahra nerede acaba? Asel korkar bunlardan. Aa, yine durmuş. Aa bir tane daha var burada. Aa bu yılanlar nereden geldi? Asel neredesin anneciğim? Asel. Aa burada da yok arkadaşlar. Nerede acaba bu kız? Asel ne yapıyorsun orada? Sen yılan mı yiyorsun? Bakayım. Anneciğim ben kızım nerede dedim. Sen ne yapıyorsun orada ya? Ben çok korktum. Bunları sen mi attın yere? Sen mi attın? Bakayım nerede yediklerin? Bütün tabağı da önüne almış arkadaşlar. Bakar mısınız? Ben çok korktum ama. Bunları gerçek yılan sandım ben anneciğim.
Gerçek yılan değil.
Ama ben çok korktum. Gerçek yılan sandım.
Bak. Jelibon.
Tamam çık oradan çık. Oradan gel. Ne yapıyorsun orada gel. Bir de saklanmış, ben Asel Asel diyorum, sen ortada yoksun. Gel bakalım gel. Otur buraya. Aa, bunları da yere koymuşsun. Olmaz anneciğim böyle. Bak bana. Sen nereden buldun o jelibonları?
Mutfakta.
Mutfaktan mı buldun?
Evet.
Ama ben kapıyı sürekli kilitliyorum. Sen nasıl girdin ya? Ben de bir bakayım jelibonlara. Ya arkadaşlar bakar mısınız? Gerçek yılan gibi ya. Çok korkuttun beni. Ye bakalım. Bana da mı veriyorsun? Ben yemeyeceğim.
Hayır, gerçek yılan değil.
Gerçek yılan değil mi? Ama ben ondan korktum.
Kalkma.
Bakayım. Çok güzelmiş. Çok beğendim. Asel Sahra.
Efendim anne.
Anneciğim baksana patlayan şeker getirdim. Onu açınca ne olacak biliyor musun? Onu ağzına aldığın zaman ağzında bir sürü şekerler patlayacak.
Anne aç.
Aç anneciğim.
Anne ben açmayı bilmiyorum.
Açabilirsin şimdi bak. Burada tut. Bak buradan çek yana doğru aç. Aç bakalım anneciğim.
Açılmıyor.
Açamadın mı? Ya öyle değil. Öyle değil, öyle değil.
Anne.
Bak şimdi.
Bak şimdi.
Şurayı kopartıyorsun. Kopart burayı. Çek bakalım. Çek, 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 çek. Ellerin arası da hep oyun hamuru olmuş Asel Sahra. Çek bakalım. Aferin. Şimdi bak şimdi bu topi top da varmış içinde. Neymiş bu çilekli? Al bakalım ağzına.
Şimdi ilk batır. Islattıktan sonra şekerini. Ay şekeri de ayaklıymış arkadaşlar. Şimdi al ağzını anneciğim. Aç ağzını. Aa, İnanmıyorum, seslere bak. Aa, o ses nasıl çıkıyor ya? Patlayan şekerden mi çıkıyor gerçekten? Tadı nasıl?
Evet. Güzel.
Bir daha yap bakalım. Al bakalım. Ham yap. <laughs> Aç ağzını. İnanmıyorum. Çok güzelmiş. Ben de istiyorum. Ben de istiyorum. Ben de yiyebilir miyim?
Dur anne.
Bekle.
Anne abi aç bakayım.
Hah. Yap. Hayır, biraz kapat, öyle açmayacaksın hep. Aç şimdi. Ay Asel. <laughs> Ye bakalım patlayan şekerini. Asel'in her yeri patlıyor arkadaşlar. Asel'in... Ay anneciğim, benim ağzımdaki hala patlıyor biliyor musun? <laughs> Beğendin mi? Nasıl oldu? Güzel oluyor mu?
Güzel.
Hadi şimdi hepsini bitir bakalım.
Ağzında hala bakıyor mu anne?
Benim ağzımda hala patlıyor. Seninkisi patlamıyor mu?
Benimki de hala bakıyor.
Ama böyle kapat aç ağzını. Aferin. İnanmıyorum, bu odanın hali ne böyle? Asel Sahra neredesin? Çabuk çık ortaya. <gasps> İnanmıyorum arkadaşlar, şu odanın haline bakın. Her şeyi dağıtmış. Asel neredesin? Hemen çık ortaya. Bakalım burada mısın? Hayır, burada değilmiş. Bakalım bu kutuların içinde miymiş? Asel. Anneciğim bak sinirleniyorum ama neredesin? Kapının arkasında da yok. <gasps> Yatağın üstünde de yok. Asel neredesin? <gasps> Burada mısın? Bu odanın hali ne anneciğim?
Ne yapıyorsun? Niye dağıttın bunları?
Anne.
Çok kızacağım sana. Çabuk topla odanı.
Bunları bu çöp poşetini aldım. Çöpe atacağım bunu.
Ne yapacaksın?
Çöpe.
Niye çöpe atacaksın oyuncaklarını? O yüzden mi dağıttın oyuncaklarını? Niye çöpe atıyorsun anneciğim? Bak bir sürü oyuncağın var. Barbie evini falan her şeyini dağıtmışsın. Ne yapıyorsun sen? Niye çöpe atıyorsun oyuncağını? Bana bak.
Çünkü kırıldı.
Kırıldı mı?
Evet.
Hangisi kırıldı anneciğim? Her şeyin sağlam. Niye kırılsın?
Ama kırıldı.
Sen şimdi bu oyuncakların hepsini çöpe mi atacaksın?
Hayır. Kırık atacağım.
Ha, kırık olanları çöpe atacaksın.
Evet.
Ben boşuna sinirlenmişim. Ben de sandım Asel bütün oyuncaklarını dağıtmış. Hepsini çöpe atacak sandım. Hadi o zaman kırık oyuncaklarını seç bakalım. Aç poşetini, çöp poşetini.
Açtım anne.
At bakalım kırık oyuncaklarını. Topla anneciğim. Topla kırık oyuncaklarını. Bak bana bir. Bak bana Asel. Barbie evini sakın atma, tamam mı? Barbie evin kırık değil. Sadece kırık olan oyuncaklarını atıyorsun, anlaştık mı?
Anne. Anne. Zaten ben orada ayırdım bunları.
İnanmıyorum arkadaşlar, ben de Asel'e odasını dağıtmış, saklanmış sandım. Anneciğim sen niye saklandın o zaman? Oyuncakların, kırık oyuncaklarını çöpe atacaksan. Ha, bak bana.
Bu benim kirli kalem.
Sihirli kalemin ucu yok ama.
Anne bak. Ona geçince deliliyor. O biraz çiğniyor.
He. Ay arkadaşlar.
Anne bunu açayım mı?
Hayır anneciğim, o senin tokan, atma ama kırık olmayanları.
Bu alayım. Bu balon. Hatta bu taktik bu bakalım.
Ay arkadaşlar, ben de Asel oyuncaklarını dağıttı.
Bu da.
Her şeyini çöpe atacak sandım. Benim kızım odasını topluyormuş meğersem. Öyle mi anneciğim?
Ay, hayır kopamıyorum buna.
Ne yapıyorsun?
Onları çöpe atacağım.
Tamam işte, bak bir bana. Bak bir bana.
Aa, bu benim.
Bak bana bir. Anneciğim bir bana bak. Şimdi bak, orada masanın üstünde bir tane daha kırık oyuncağım var, görüyor musun? Onları da at.
Hayır onlar kırık değil.
Bak orada bir tane kırık bowling şeyi var. Oyuncağı var. At onları da bebeğim, bowling oyuncağını.
Bu.
Heh, o evet.
Al bakayım bunu.
Zaten anne, ben değil önce ama atmayacağım.
Ama o kırılmış anneciğim, o da çöp olmuş. Artık onunla oynayamazsın. Ama onu bak hep kırmışsın. Onu önceden düşünmen gerekiyor. Onu atar mısın?
Kırmasın, üstüne bak.
Tamam, üstüne basmışsın, aynı şey. Hadi topla hemen, hadi hadi çöp kovasını topla hemen. Pardon, çöp poşetini de topla.
Ah!
O kutunu bırak bakalım. Hadi bakalım kırıkları topla. Ben de sana yardım edeyim. Şunu şöyle şuraya koyalım.
Anne, ben şurası kalkma.
Bir dakika, ben şunları böyle yerlerine koyayım. Asel'in bavulları. Asel'in bavullarını şöyle.
Aa, bunu atayım. Anne bunu atayım mı?
Ne anneciğim? At evet. Parçası olmayan her şeyi atabilirsin. Barbie kutularını da koyalım, Asel'in doktor kutularını. Hoppa.
Anne ben kırık olan var mı?
Sizi de böyle buraya koyalım. Kinderini alalım buradan. Başka kırık anneciğim, bunların hepsi atılacak. Hadi bakalım. Ama toplarını atma, olur mu?
Ama hepsi akıllayacak.
Efendim?
Hepsi akıllayacak. Çok var bu içinde.
Çok mu var? Bana bak. Ama bak bu taraftakilerin hepsi kırık.
Bakayım. Yok, bir dakika. Hayır.
Kırık kırık.
Hayır.
Git bir geri bakayım poşetlerine. Git gel. Gel bu tarafa. Bak bir bana. Şu tarafa geç bir bakayım poşetlerine. Kutuyu da mı atacaksın?
Yok.
Ama o kutunun içine niye koydun?
İyiyim, arabada götürdü. Alim oraya atacağım.
Tamam anneciğim.
Bunu.